Merhaba, Sağlıkla Kal kanalına hoş geldiniz. Bugün belki de adını sıkça duyduğunuz ama hakkında pek fazla doğru bilgiye ulaşamadığınız bir konuyu masaya yatırıyoruz. Prostat ve mastürbasyon ilişkisi. Prostat sağlığı neden bu kadar önemli? Mastürbasyonun bu konuda bir etkisi var mı? Yoksa bu tamamen bir şehir efsanesi mi? Eğer bu sorular sizin de kafanızı kurcalıyorsa, doğru yerdesiniz. Bugün size bilimsel veriler ışığında bu iki konu arasındaki bağlantıyı açıklayacağım. Konu hem erkek sağlığı hem de genel yaşam kalitesi için oldukça önemli. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Prostat, erkek üreme sisteminin bir parçası olan ceviz büyüklüğünde bir bezdir. Bu bez, meninin sıvı kısmını üretmekle görevlidir ve idrar kanalı çevresinde yer alır. Özellikle yaş ilerledikçe prostat sorunlarıyla karşılaşma riski artar. Prostat büyümesi, prostatit ve prostat kanseri gibi durumlar erkek sağlığını ciddi şekilde etkileyebilir. Bu nedenle prostatın işlevlerini ve sağlığını korumak için yapılabilecekleri bilmek çok önemlidir. Peki, mastürbasyon burada bir rol oynuyor mu? Gelin, bunu biraz açalım. Mastürbasyon, cinsel sağlık açısından en çok merak edilen ve tartışılan konulardan biri. Peki, prostat sağlığıyla nasıl bir bağlantısı var? İlk olarak şunu belirtmek gerekir. Mastürbasyon, insan fizyolojisinin doğal bir parçasıdır ve uygun ölçülerde yapıldığında zararlı bir etkisi olmadığı gibi, bazı durumlarda faydalı bile olabilir. Özellikle prostat sağlığı açısından düzenli boşalmanın olumlu etkileri olduğuna dair çok sayıda bilimsel veri bulunmaktadır. Prostat bezi, üreme sağlığı açısından hayati öneme sahip bir organ. Boşalma sırasında prostat bezi ve çevresindeki dokular kasılarak salgı üretir ve bu süreç toksinlerin, ölü hücrelerin ve birikmiş sıvıların dışarı atılmasını sağlar. Bu mekanizma, prostat bezinin temizlenmesine yardımcı olur ve iltihaplanma riskini azaltabilir. iki bin on altı yılında yapılan bir araştırma, prostat kanseri riskini azaltmak için düzenli boşalmanın önemli olduğunu ortaya koydu. Bu araştırmaya göre, ayda yirmi bir ya da daha fazla boşalma yaşayan erkeklerin prostat kanserine yakalanma riski, daha az boşalanlara göre yaklaşık yüzde yirmi daha düşük. Bunun nedeni, düzenli boşalmanın prostatta biriken zararlı maddelerin dışarı atılmasını sağlaması ve prostat bezinin daha sağlıklı çalışmasına katkıda bulunmasıdır. Bir diğer önemli nokta, mastürbasyonun kan dolaşımını artırarak prostat dokusuna oksijen taşınmasını kolaylaştırmasıdır. Bu, prostatın sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olabilir.
Bununla birlikte, mastürbasyonun tek başına prostat sağlığını koruyucu bir etkisi olmadığını unutmamalıyız. Sağlıklı bir prostat için dengeli beslenme, düzenli fiziksel aktivite ve stres yönetimi de oldukça önemlidir. Ancak mastürbasyonun faydalı olduğu kadar aşırıya kaçıldığında bazı olumsuz etkiler yaratabileceğini de göz ardı etmemek gerekiyor. Örneğin, çok sık mastürbasyon yapmak, özellikle genç yaşta, kişinin sosyal ilişkilerini ve günlük yaşamını olumsuz etkileyebilir. Bunun yanında, sürekli ve obsesif bir şekilde mastürbasyon yapan bireylerde zamanla cinsel tatminin azalabileceği ve bu durumun psikolojik problemlere yol açabileceği de bilinmektedir. Ancak bu, fizyolojik bir sorundan çok davranışsal bir durumdur ve bir uzmandan destek alarak çözülebilir. Son olarak, mastürbasyonun prostat büyümesine neden olduğuna dair halk arasında dolaşan söylentilerin hiçbir bilimsel dayanağı bulunmamaktadır. Prostat büyümesi, genellikle yaşlanmaya ve hormonal değişimlere bağlı olarak gelişir. Bu nedenle, mastürbasyonu tamamen zararlı bir davranış olarak görmek yanıltıcıdır. Tüm bunlar ışığında, düzenli ve makul ölçülerde mastürbasyonun, özellikle prostat sağlığını desteklemek açısından faydalı bir alışkanlık olduğunu söyleyebiliriz. Ancak, herhangi bir sağlık sorunuyla karşılaştığınızda mutlaka bir uzmana danışmanız gerektiğini unutmayın. Peki, mastürbasyonun zararlı olduğuna dair duyduğunuz şeyler? Çok sık mastürbasyon yapmak zararlı mıdır? Gibi sorular aklınıza gelmiş olabilir. Burada şunu netleştirelim, mastürbasyonun zararlı olup olmadığı tamamen bireysel duruma bağlıdır. Çok sık yapılması, eğer kişinin sosyal ve psikolojik yaşamını olumsuz etkiliyorsa, bu bir problem haline gelebilir. Ancak makul düzeyde yapıldığında, prostat sağlığına zarar verdiğine dair hiçbir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Ayrıca, mastürbasyon prostat büyümesine neden olur gibi söylemler de tamamen yanlıştır. Prostat sağlığını korumanın en etkili yollarından biri, yaşam tarzınıza dikkat etmektir. Omega üç yağ asitleri açısından zengin bir diyet, düzenli fiziksel aktivite ve yeterli sıvı tüketimi, prostat sağlığınızı olumlu yönde etkileyebilir. Ayrıca, elli yaşından sonra düzenli prostat kontrolleri yaptırmayı ihmal etmeyin. Erken teşhis, hayat kurtarır. Mastürbasyon da bu sağlığı destekleyen faktörlerden biri olabilir. Ancak her şeyde olduğu gibi burada da denge önemlidir. Prostat sağlığı ve mastürbasyon arasındaki ilişkiyi ele aldığımız bu videonun size faydalı olduğunu umuyorum. Eğer bu konuyla ilgili başka sorularınız varsa ya da bir şeyler eklemek isterseniz, aşağıdaki yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Ayrıca, sağlıklı bir yaşamla ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak her yeni videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize ve sağlığınıza iyi bakın. Sağlıkla kal.